Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, gördüğünüz gibi Modsuz Survival'ın galiba beşinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, dördüncü ya da beşinci tam şu an şey yapamadım. Ee, gördüğünüz gibi arılarımız var. Bunları da toplamıyorum. Ayarı toplarız yakında. Üşendim şu an. Gidelim şöyle. Oyuna bu arada şimdi girdim daha. Eee... Ne yapacağız? Bakın şurada bir şey gözüküyor ama ne olduğunu göstermeyeyim size şimdilik. Yani göstereceğim de az sonra. Burada gördüğünüz gibi köylülerimiz var. Gördüğünüz gibi bu ne sizce? Bak şöyle getireyim. Bu şişleme ama bu kitap, zümrüt, sonsuzluk. Tamam, bu değilmiş. Hop. Peki bu ne acaba? Çok gerekli bir şey bu. Boom. Tamir. Bir, e, bir zümrüte tamir. Ne oluyor yoksa bu? Bir dakika, ne? Şöyle mi oluyor? Yok, tamam tamam, bir zümrüt. Tamam kardeşim. Bakın gördüğünüz gibi tamirler dolu. Burada sonsuzluk var iki tane. Ee, bu ipeksi dokunuş. Bunları çalmış mıyız? Almamışız. Verdi. İki tane de ipeksi dokunuş var. Bunları da buraya atalım. Bu gördüğünüz gibi bu da tamir. Bunu değiştireceğim. Ee, bu gördüğünüz gibi keskinlik beş. Bu süpürücü kenar. Bunları bu arada şey yapamadım. Onlar zombi köylü olarak buldum bunları. Ee, bunları normal köylü olarak şey yaptım ama yani bilmiyorum. Eğer yani zombi, yani köylüleri zombi köylü yapmanın yol yapamadım yani. Durmadan ölüyorlar köylülere, aman zombilere. Onları zombi köylü yapıp ondan sonra bir daha köylü yapmak istiyorum ama yani kaç kere yap denedim ama hiç olmadı. Hep zombi köylüyü öldürüyor. O yüzden bir sürü ekmek boşa gitti zaten. Doğuyor en çocuk, ondan sonra köylüyü ölüyor, bir şey oluyor, zombi ölüyor. Bir şeyler oluyor işte. Şunları da toplayalım. Arkadaşlar bugünkü konumuz birincisi köylüler. Ee, gördüğünüz gibi tamir kitabımız var. Ve elitramız vardı hatırlıyorsanız bir tane de. Kırılmaz güç kitabımız var mı? Ee, tamirimiz yine varmış da burada. Ee, şöyle kırılmaz güç kitap ver. Ondan sonra şuradan alalım tamiratta. Gereksiz şimdi. Şu, şunu at abi ya. Dur. Hemen şurada örsümüzde. Bunları birleştirelim. Ee, şöyle şunu atalım şöyle. Hep üzerimizde huş kalmış ya. Abi bu chestler de doldu ya. Şu kitaplıkları da aldım kilitlensin alışverişleri diye falan. İşte uğraştım bayağı onlara. Ee, şöyle yap. Ye bunu. Arkadaşlar birinci şeyimiz köylü.
İkinci şeyimiz, gelelim gelelim gelelim. Portaldan giriş yapalım. Yeni bir yer göreceksiniz. Acaba neresi? Bir portal bağladım bir daha. Gördüğünüz gibi burası var, bir de burası var. Hemen yanında. Peki burası ne diyeceksiniz? Giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir depolama alanı var. İşte burası az önce gördüğünüz yer. Allah! <sighs> Korktum. Üflemiş olabilirim biraz mikrofona. Şu an bal kabağıyla çıkalım. Buraya bir kere daha düşmüştüm. Oğlum niye bal kabağıyla çıkıyoruz ya? Böyle daha hızlı şöyle. Ay. Şöyle çıktık, tamam. Gördüğünüz gibi bir golem ölme sesi geliyor. Öldü. Ya çok aşırı verimli bir farm değil. Fakat bana yetiyor. Öyle diyeyim. Bunu yapma sebebim de e, neyse o söylemeyeyim. Bunu bir yapma sebebim vardı. Bunu bayağı uğraştım ya. Bunu bayağı birkaç ya bir günüme full bunu harcadım yani. Bayağı uğraştım. Uf, oğlum ne düşüyoruz? Dur. Kend, ya kendime özel yani. Bunu başka bir kanalda gördüm. Fakat e, o kanal tam olarak böyle yapmıyordu. Şunu, şu alttaki olayı gösterdim, göstereyim. Şurada bir zombi var mesela. Ondan sonra şurada köylüler var. Karşısında da tam böyle köylü var. Aynı simetrik bir şekilde yani. Burası A F K yeri. Burada, burası değil, şurası. Heh, şurada duruyoruz. Ee, yırtıcı kuşlar falan gelirse artık bilmiyorum ne yapacağım. Daha hiç gelmedi. Gördüğünüz gibi bir tane golem gidiyor. Hatta bakalım bir tane golem gelsin. Odanın e, kırk saniye, otuz kırk saniye içerisinde bir tane daha golem geliyor diye söylüyor izlediğim kanal. Türk kanalı bu arada. İsmini söylemek istemiyorum şu an. Bakın yanıyor orada golem. Öldü ve demiri gitti içeri. Hadi bir tane daha doğuya. otuz saniye beklemek istemiyorum videoda seni. Bazen de verim kaybı olma sebebi şey, e, buralarda doğabiliyor. Şu duvarların içine doğabiliyor. O zaman demiri daha... Aha doğdu gördüğünüz gibi. Bununla beraber inelim. Ay dur dur dur. Ben buradan nasıl çıkacağım? Şöyle çıkalım. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaş yanıyor. Ve geldi, gördüğünüz gibi geldi ve şurada biriktiriyorum. Bunlara bu arada ben bir gece A F K kaldım ve böyle bir şey oldu yani bayağı verimli yani. Çok da kötü değil. Ee, almadım ben demir ya. Aldım. Ha, envanterimdeymiş, görmedim. Şuraya bir crafting table var gördüğünüz gibi orada. Şu şunlar da burada. Ee, bunları alalım. Şöyle yapıyorum. Demir yazıyorum. Shift ile sol yapıyorum. Yapabildiğim kadar yapıyorum. Koyuyorum. Ana hepsi blok mu oldu ya? Ben mi göremiyorum? Vallahi hepsi blok oldu tam.
Arkadaşlar o zaman e, gidip tamirimizi de alalım. E, elitramızı pardon. Elitramız da neredeydi? Şurada bir yerdeydi galiba. Obsidian portal obsidian'i bu arada. Şurada mıydı ya? Bizim yerimiz aynen. Burası malikane yeri. Buraya yapımına devam ediyorum. Ama bildiğiniz gibi boya sıkıntısı oluyor. Çakıl sıkıntısı oluyor falan filan. Galiba buradaydı ama. Aldım ben onu base'e götürdüm belki de. Aynen büyük ihtimalle öyle oldu. Ha, bir hemen base'e gidelim. Ee, hemen şu Nether'dan. Evet geldik. Evimize gidiyoruz. Piglin git. Piglin git. Heh tamam. Gelebilir ha. Gelmedi herhalde. Tamam sal. Şöyle servet kazmamızla buraları kıralım. Bu arada bu o şey servet kazmayla kırınca olayı bir on altıda var mı bilmiyorum ama bir sekizde vardı. Şöyle ver şeyi incimi şuraya at. Tüy düşüşüm var benim, sıkıntı yok da. Allah Allah ya ben de ben Ender Pearl'le gireceğim. Heh. Kanadımız nerede? Aha da burada. Ney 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 ney. Ve dır dur. O tamam. Ve basıyorum. Boom. Yay. Ama bunu kullanmayacağım. Neden diyeceksiniz? Çünkü daha bir mob farmımız yok. Ee, mob farmı olunca kullanacağım. Çünkü şu an fişeğimiz de yok. Fişeksiz de kullanmanın da bir mantığı yok herhalde. Bir dakika hemen videoya bakacağım. sekiz dakika olmuş. Ee, o zaman bir gidelim. Enderman farmımı bir göstereyim size. Ee, ondan sonra neresi var başka? Demir o ho, pigline bak. Yallah. Git. Ya. Tamam. Şimdi devam devam devam. Bu piglinlere bu yolda bulaşmayacaksınız abi. Basıp gideceksiniz siz. At da arkamdan o tutturamaz. Hoglinlere, piglinlere hiçbir şeye bakmayacaksınız. Sadece yürüyeceksiniz. Yürü yürü. Gördüğünüz gibi hiç kimse bir şey yapamadı. <gasps> Uy, aman aman. Bakın oraya bir kere düştüm, geri çıktım. Ender Pearl atmayacağım. Bazen şunun arkasına falan geçebiliyor. Bir kere düştüm o da Allah'tan şey Ender Pearl tuttu, ölmedim. Vallahi bütün Netherite zamanıydı bir de o zaman. End'i kesmek üzereydik. Şöyle End'imize gidelim.
Ah, ben nereye gidiyorum ya? Enderman Farm orada. <laughs> Ben geri base'e döneceğim. <laughs> Şöyle boom yapalım. Ve boom yapalım. Şimdi. Hemen düştü gördüğünüz gibi. Aman aman durun. Kulaklıkları çıkarın. Heh, hapşıramadım. Anam ya, sabah nezlesi yine. Sabah nezle de böyle oluyor mu ya? Bir yorumlarda yazın. Benim böyle hapşırıyorum, öksürüyorum böyle. Sabahleyin oluyor ama sadece. Bu arada kılıcımın büyüleri böyle. Hop, ne vuruyorsunuz? Sakin. Her, hepiniz öleceksiniz. Sakin, tamam. Gördüğünüz gibi bu da Enderman farmımız. Ve aldık X P'lerimizi, gidebiliriz. Şey yapsak mı? X P bıraksak mı burada? Öyle bir şey oluyor mu acaba? X P'leri kesip kesip bırakmaya çalışacağım. Aha da bıraktım buralara X P'leri. Ne geliyorsunuz buralara ya? Ha bu istemiyorum ben X P. Git. Tamam, orada X P'lerimiz var gördüğünüz gibi. Şimdi gidelim base'imize dönelim. O tuttu mu? O ucundan tuttu ya. Hop şuraya attık. Allah Allah. Telefon sesi geldi, kusura bakmayın. Bakmayın. Konuşamadım. Hop. Gördüğünüz gibi artık Ender Pearl şey ya. Her yerde kullanıyoruz. Sıkıntısı yok. Ee, o zaman ne yapalım? Arkadaşlar demir farmının mekaniği şöyle. İki tarafta da bakın. Arkası, şu zombinin arkası baktığı yerde de bir tane aynı bundan var. Ee, şu bölgede üç tane köylü var. Ama bir dakika ne? Bir tane nasıl ya? Ölmüş mü o? Ne olmuş orada? Bir dakika bakayım bir. Orada üç tane köylü vardı ama.
Hayda. Şöyle yapalım. Aha, buraya düştük. Ha. Burada niye? Ha, üç tane var. Bakın üç tane. Aynen. Orada da üç tane. Aynen bakın orada da üç tane. Tamam. Bu köyde bu zombi de kafasında şey var. O yüzden çıkamayacağını düşünüyor. İş, e, kazanın içinde ve boyu daha kısa olduğu için zaten çıkamayacak. Bu sayede bunlar kendini güvende hissetmiyor. Geceleyin yattığında yatıyorlar. Buradan da görüp e, kalkıyorlar ve golem doğuruyorlar burada. Allah! Boşuna attık. Golem doğuyor. Hatta golem yanarken buradan da izleyelim isterseniz. Oraya düşüyor golem. İsterseniz buradan da destek verebilirsiniz. Bize de vuruyor ya. Şuna bak. Öldü ve buraya demirleri doluyor. Bu şekilde çalışıyor. Ee, ne vardı başka göstereceğim? Bir şey daha vardı sanki ama hatırlayamadım şu an ya. Ee, neyse o zaman ya. Yavaş yavaş videoyu bitirelim. Bu arada şey, ee, <clears throat> ee, ne diyecektim ya? Bir şey diyecektim, unuttum. Ha, e, haftada bir, bir kere gelecek modsuz bölümü. Bayağı çalıştığım için bu zamanda şu demir farmı için. Abi zombiyi koyuyorum ölüyor yanıyor. Köylüyü koyuyorum kaçıyor ölüyor. Yukarıdan düşünce. Yani zaten orayı buldum da burada A F K'da kalmak gerekiyor abi. Oha. Damage alıyor orada büyük ihtimalle ya da sıkıştı bir şey oldu. İşte arada öyle verim kayıpları oluyor. Duvara sıkışıyorlar. Ha bak çıktı duvardan. İyi. Neyse o zaman arkadaşlar, bir de kaç dakika? on beş dakikaya yakın. Ee, o zaman ne yapalım? Farklı oyunlar da istiyorsunuz. Ee, YouTubers Life isteyen var. Fakat YouTubers Life oynadım arkadaşlar. Ya ben eskiden çok istiyordum oynamayı, böyle bütün YouTuber'larda izliyordum. Fakat oynaması o kadar zevkli değil. Gerçekten değil. Ve ben oyunu yani kavrayamadım. Yani size de zevkli olmayacağını düşündüm. Kavrayamadım sonuçta ben. O yüzden başka bir oyuna başladım. Ee, onda biraz geliştim ve o şekilde başlamayı düşünüyorum. Çünkü e, sıfırdan başlayınca yani tamam belki başka başka bir güzel oluyor ama yani şey sonuçta hiçbir şeyiniz yok. Bir şeyiniz olunca başlamak belki size daha zevkli gelebilir. Ee, sonsuzluk şişleme üç. Tamir. Bu arada arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bayağı zümrüt madeni yaptım. dört stack var. Biliyorsun iki tane de burada var. Kitabımızı, şu kitaplarımızı alalım, toplayalım. Şu valilerimizi de toplayalım. dört tane valil ne arıyor ya? Koy şuraya. Tamam.
Şu iki tane varil, şu iki tane zümrütle de tamir abimizden şöyle iki tane tamir alalım. Aa, şey de oldu şimdi. Ee, çırak olacak. Aa, şeyim orada mı benim? Ha, tamam tamam. Oldu. Tamir satmaya devam ediyor. Kitap satıyor. Yok hayır, kitaba zümrüt veriyor. Mantıklı mı sizce bu? Bende deri çok az var. Bu arada kayış var üzerimde. Nereden geleceksiniz? Gezgin abimiz geldi o demir farmında A F K kalırken. Bir bakayım derim. Ee, o gezgini öldürünce bildiğiniz gibi lamalarının ipleri çıkıyor. O kayışlarını aldım işte ben de. Ee, ama kırılmazlık köylü çıkarmaya çok uğraştım ama çıkaramadım. Cidden çıkaramadım. O yüzden kusura bakmayın yani kırılmazlıkları buradan çıkarmaya e, çalışacağız. İpeksi. İpeksi satan şeyimiz var bizim. Güç ver. Şu an büyü basalım biraz. Madem X P kasmaya gittik. Sadakat üç güzel. Bu şey üçlü mızraklara basılan. Aha, verimlilik dört. Vallahi verimlilik dört güzel. Küreğimize basabiliriz. Koruma bir ya. Kötü bunlar. Aa, koruma üç ver. Keskinlik bir ver. Kitapların hepsini harcama, harcayacağım. Darbe. Verimlilik üç istemiyorum ya. Gerçi dur, şeyimiz, yerimiz doldu. Hemen şöyle şuraya bırakalım şunları. Bu arada e, kırılmazlık. He, bu yayımıza basacaktık. Doğru. Bunu biz yayımıza basacağız. Koruma üç, keskinlik üç falan filan bir şeyler. Hatta isterseniz sıfır bir yay yapalım. Şimdi sizinle. Ee, cıbık. Ondan sonra bir de A lazım. İp pardon. Nasıl yapılıyordu? Şöyle miydi? Böyle değildi. Şöyle miydi? Nasıldı? Aa? Şöyle ver şu ipleri bana. Yay yazalım bakalım. E böyle işte ver. Tamam. Neyse. Yaptık yayımızı. O zaman alalım şuradan büyümüzü. Örs artık sıkıntımız yok ya. Örs kırılırsa falan diyecektim de örs artık yani demir sıkıntımız yok. Gördüğünüz gibi alev, kırılmaz güç, güç. Yani yumrukta basılabilirmiş. Yumruk, yumruğumuz vardı sanki be, yok muydu? Bakalım yumruğa da bir bakalım.
Yumruk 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 yumruk. Yumruk yumruk yumruk. Yumruk arıyorum gördüğünüz gibi ama bulamıyorum. Çünkü basmadım herhalde ben yumruk. Birkaç kere gördüm de hiç basmadım ben yumruk ya. Aynen baksana hiç yumruk kitap yok. Durun bakalım bir çıkacak mı? Su adaptasyonu. Hayır. Atkı koruması. Hayır. Hayır. Verim dört. Aha yumruk bir ver. Hadi bir tane daha yumruk bir ver. Aha yine şey. Keskinlik ve son. Aha çıkmadı arkadaşlar. O zaman bir dakika ya, ben gıcık oldum. Hemen biraz A F K kalacağım ve kitap yapacağım. O yumruğu yapacağız arkadaşlar. Yapacağız. Bekleyin iki dakika geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen yaptım geldim. Ee, sadece yirmi altı tane bulabildim. X P'miz de az zaten. Ee, durun bir dakika. Ver onu. Lapisimizi chestlerden aldım. Chest'ime attım. Es envanterimde boş yer kalsın. İtem toplayacağım sonuçta. Kırılmazlık bir, darbe bir. Ah be ya. Ah be ya. Yumruk birimiz var da. Çıkarsa X P kasmaya gidip geleceğim. Güç bir ver. Şöyle. Abi ben yapacağım ama. Aha tüy düşüşü. Neyse arkadaşlar o zaman ben videoyu bitireyim burada. Çünkü tüy düşüşü üç bizim botumuz gördüğünüz gibi. Tüy düşüşü dört yaparız ve tamir ederiz, e, eşyalarımızı. Ve çok ra-, çok daha rahat oluruz Nether'da falan. Çünkü Nether'da biliyorsunuz ve End'de yüksekten düşme tehlikemiz var. Bir dahaki bölüme belki mob farm ile gelirim sizinle. Ee, son bir kez köylülerimizi göstereyim size. Aha ya abi şöyle çok oluyor ya. Bildiğin burası mob farmı gibi oldu zaten. Tamam. Bir de bildiğiniz gibi kağıt üretmemiz lazım. Bir de bir şey daha vardı. Barut, kağıt, bir de bir şey daha hatırlayamadım. Şöyle fişek yazarsak çıkar mı? Fişek. Yok, daha keşfetmemişiz şeyini. O zaman arkadaşlar videoyu şöyle gün batımı geliyor gördüğünüz gibi. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.